Yıldır arıcılıkla önce hobi olarak başladım. E, bu zamana geldik. E, ben Gaziantep İslahiye'den Sivas Gürün'e geldim. Orada da mevsim kötü gidince buraları iyi duyduk. Burada umduğumuz gibi olmadı bu yıl. Hava çok sıcak. E, İsterseniz bir kovan açayım göstereyim. Bu yavru kesimleri normalde bal olması lazım. Ama bal yetersiz geldiği için arı yavru, yumurta atmış. Bal yoğun gelse ana arıya fırsat vermez yumurta atmaya, bal koyar buraya.
Hmm.
O yüzden eksik. Mevsim geçti. Bu arı ne zaman çıkacak, ne zaman bal koyacak buraya. Orada bir arıcı arkadaşın arılarına baktık. Yer ayarladık. Bir terslik olmasa oraya gideceğiz. Hakiki bal donar. Donmayan baldan şüphelenmek lazım. Mesela şu karakovan. Bu arı yüzde yüz kendi yaptı. Ama istersen bunu buraya koyarsın boş. Üzerine yemlik koyarsın. Glikoz verirsen glikozdan alır bunu örer. Şeker verirsen şekerden örer. Gıda boyası, glikoz karışımı, şerbet gibi şey yaparsan ondan yapar. İşte vatandaş ya aldım diyor, her bir göz böyle böyle diyor, iri iri diyor, ağzında dağılıyor diyor. Allah'ın aldığını bilecek. En önemlisi bu. Allah korkusu yoksa istediğini yapar. Ben şu arıdan doğal olarak alacağım kırk teneke, altmış teneke. Ha ben buna şeker versem yüz elli teneke alırım. Bunu kaça beş yüzden veriyorum. Onu iki yüze veririm yine para kazanırım. Ama işte kişilik meselesi. Herkes her şeyi yapamıyor.